Kanalıma hoş geldiniz. Hadi başlayalım. İlk önce ilk önce limonata koyuyorum bu.
Bu ne oyunu?
Ee, restoran.
Ne yapacaksın bize?
Ee, biz sana şey yapmıyorum. Şu müşteri şuraya pizza açtım. Şuraya limonata yaptım. Limonatayı koyacağım. Senin için bir şey yapmıyorum. Şunun için. Limonatayı limonatayı yaptım bu müşteri.
Çocuklara yemek mi hazırlıyorsun?
Limonatayı şöyle kuru koydum. Pizzayı koydum. Ve işte hazır. Koydum. Adamsın adam. Şuradan alır mısın? Ben koymayacağım. Hayır, adam olmazsa ben ben koyamam. Koyamıyorum. Sadece restoranlar.
Tamam, ben koyarım.
Dursana. Evet.
Afiyet olsun size.
Çok yoruldum ben. İnşallah geç kalmamışım. Çok yoruldum.
Yok yok, tam zamanında geldin.
Ben az kalsın geç kalıyordum. Çok hızlı koşup geldim. Aa.
Tam zamanında geldin.
Dolabı ama dolapta düşünmüşüm şurada. Dolap.
Hadi gel.
Merak etme. Onu hayır, bu gelmeyecek. Bu yemeği bize gidiyor. Bu oturuyor. Bu geliyor. Yiyor bu. Bitirince öyle oluyor. Ay dolaba düşürdüm ya. Neyse git kaldır hadi sen otur. Sen kalk. Şuraya ben. Aa, çok güzel. Hay ben buraya. Çok güzel.
Hadi gel yanıma otursaydın. Bak sandalye boş. Senin için boş bırakmıştım.
Yok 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 yok. Baliyim bay buraya otursun diye istiyorum. O benim en iyi kuzenim. O yüzden buraya oturdum.
Tamam, bekliyoruz o zaman. Çok geç kaldı o da.
Ah. Ay ben çayımı bitirdim, bizim değil. Biraz daha çay içmek istiyorum. Çay. E biraz da limonata doldurur musunuz beyefendi? Tabii. Çok doldurdum. Taşıyor taşıyor görmüyorsun. Ay efendim tamam. Ay bir size götürürüm. Bunları yıkayacağım. Ay çocuklar için lazım oldu ya.
Merhaba. Sen, sen söyleyeceksin buna.
Hadi yeni yemek.
Adamı konuştum, tutacaktım ben masaya koyacağım. Am, koymuş gibi yapacağım. Ne istersiniz efendi diyeceksin. Ne istersiniz efendi dedim. Sen söyle.
Ee, ben bir pizza, bir de yanında e, e, kola.
Tamam. E konumuz yok efendi.
Yok mu? Fanta var mı?
Fanta yok. Sadece Fanta, aa, portakal suyumuz var.
Ha, portakal suyu olsun o zaman.
Sen hemen getiriyorum efendi. Portakal suyu. Ha şu bardağa koyayım portakal suyu. Şu portakal suyu. Koyayım. Yavaş da dökmeyeyim. Ay çok koymuş. Görmedim. Tamam. Koyayım. Ve bir de pizza mı seçtiniz?
Evet.
Buyurun hanımefendi. Di, di.
Teşekkür edelim.
Hayır.
Hmm, çok lezzetli gözüküyor.
Oy, ben karpuz Allah Allah ya. Sandalyeyle kalkıp gidecektim be. Sandalye hep popoma yapışıyor. Bir dakika o popoma yapışan an sandalye getirmeyin. Hoppa.
Ama siz çok
Ay düştüm be. İmdat. Köpek.
çok kilo almışsınız o yüzden.
Gel. Beyaz kaplumbağalar. Bu da beyazım. Ben Allah! Ayaklarım çıktı. Ağlıyor mu çık? Ay yerine geçmiş arkadaşlar. Ben de yerime geçeyim bu arada. Yerim şu koltuk. Orada yatıyor şöyle. Uyuyorum. Hadi kızım gel, yemeği bitti mi? Ya biz daha sonra da bekliyoruz anne. Tamam ben oturdum bu yerde. Atakan'ın annesi oturuyordu. Ben kalktım bunun yerine. Na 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 na. Na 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 na. Hayır gel balerin Barbie. Ben zaten sütüm. Ben zaten portakal suyumu götüreceğim. Pizzam. Bir daha pizza yiyeceğim ama. Ay götüreyim boyu. Anne. Ay gidelim. Tam zamanında geldi. Uçuşa hazır olan Balerin Barbie geliyor.
Ay bebeği düşürdü, inanmıyorum. Ay tamam tamam, ağlama ağlama.
Adımı versene.